Oy, çok güzel zorluyor ha. İyi zorluyor, iyi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Serkan dayımızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Yine Gümüşhacıköy sanayi sitesinde Sinan Usta'nın oradayız. yüz altmış beşe çift çeker takıldı. Onun e, sorusunu soracağız çünkü e, bu bir Gümüşhacıköy ilçesinde ilk defa yapılan bir şey. Bunun iki yüz altmış beşlik e, şeyi yapılmıştı, çift çekeri. Sinan Usta bu işlerin artık e, piri oldu denilebilir çünkü ilk motor da çok güzel oldu. Bu ikinci motor da. Şimdi bunun yapılış aşamalarını ben bilmiyorum nasıl yapıldığını. Sinan Usta'ya soracağız. Sinan Ustam, hayırlı uğurlu olsun.
Evet Serkan dayı.
Ya sen bu her şeyin ilkini yapmakla aynı var ya. Maşallahın var.
Teşekkür ederiz abi, sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi ne yaptın sen bu yüz altmış beş? Nereden aklına geldi böyle bir şey?
Bu yüz altmış beşe biz
Şöyle yanına geç, yanında konuşalım.
e,
Anlat bana yani nasıl yaptın, neler yaptın?
Ali abimin bir çift çeker merakı vardı motorun sahibinin.
Evet.
Ona da biz bir kendimizden kampanya yaparak e, bu Ali abiye ilk defa, ilk olduğu için bunu uyguladık. Başarılı da oldu. Zaten biz önceden de iki yüz altmış beş seksen beşlere yapıyoruz bunu. Güzel oldu. Güle güle kullansın.
Bu bizim Gümüşhacıköy'de ilk değil mi?
Evet, yüz altmış beş olarak yok yani. Hiç yok.
He, yüz altmış beş Fergüson'a çift çekeri ilk sen yaptın şu anda.
He. He. Evet. Bu bölgede yok. He.
Bu bölgede yok. İyi maşallah.
He, yok.
Ee, biraz önce traktörü üç yüz doksan sekiz hatta da taktınız. Çok da güzel zorluyor.
Evet. Onun zorlamasını he, vatandaş gözüyle bir görsün diye taktık.
Güzel.
E, gayet de uyumlu zaten. Parçalarımız orijinal olduğu için herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet rahat, e, sağlıklı bir şekilde çalışıyor.
Sen buna ne yaptın? Şimdi anlatsana bana. Bunu e, yapım aşamaları e,
Yapım aşamasını tabii ince detayları var.
He.
Ee, biz şimdi bizim şimdi şöyle direkt çift çekeri getirip de malzemeyi getirip de uygulama şansın yok.
Yani bunu her usta yapamaz mı? He.
Biz bunları çift çekere göre şanzımanı çeviriyoruz. Şanzıman işlemi bittikten sonra çift çeker takımına başlıyoruz.
Hmm.
Yani direktmen çift çeker parçasını alayım da takma şansın yok. Bu serilerde özellikle.
Hmm.
Ama iki yüz seksen beşlerde falan takılıyor.
E bunun şeyi artık bayağı bir şey yaptın yani bu işi yani kavradın değil mi? Zaten biliyordun sen ta çocukluktan beri uğraşıyorsun.
Bu yaptığımız, evet evet yaptığımız işler bunlar.
Bir merakın vardı zaten senin buna.
He. Ya şimdi bu motora bir çift çeker alayım dese vatandaş bir bin, bin lira üzerine koyması gerekiyor.
He.
Biz bunları küçük fiyatlarla vatandaşı...
E sen şimdi bu diyelim ki yüz altmış beşin çift çekeri var mı normalde?
Hayır.
Hiç yok öyle.
Hayır, hayır.
Olmaz yani. Şimdi bunun bugün günümüz şartlarında fiyatları e, e, belli mi? Nasıl oluyor? Yani fiyat söyleyecek mi?
E, fiyat aralıkları farklı.
He.
Şimdi atıyorum ben buna iki yüz lira deyip de her motora iki yüz lira yapamam. üç yüz lira deyip de üç yüz lira da olmaz.
He.
Şimdi bunun fiyatı ayrı. iki yüz seksen beşin ayrı, yüz otuz beşin ayrı. Yani değişen malzemeye, değişen malzemeye göre artılar eksiler oluyor tabii.
Yani her türlü traktöre takıyorsun Massey şeyine.
Ama iki yüz elli bandında, iki yüz elli bandında, iki yüz yetmiş bandında gidiyor yani.
Peki sadece Ferguson'a mı takıyor? He, yani normalde diyelim ki e, Hattat traktörü, Massey Fergüson, senin başka baktığın traktör var mı?
Ha, piyasa öyle. Yok bizde yok. Biz şu Fergüsoncuyuz, Hattatçıyız.
He.
Ee, genelde Fergüson üzerine çalışıyoruz. Çift çekeri yapıyoruz yani.
Yani Fergüson üzerine her türlü şey yani dışarılardan gelen kişilere de yardımcı olursun değil mi?
Tabii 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 tabii.
Sen o zaman bir böyle ihtiyacı olanlara He.
yüz otuz beşten, yüz otuz beşten yani üç yüz doksan sekiz, üç bin yetmiş beş, üç bin seksen beş Fergüson grubunun hepsine takma şansımız var.
Tamam. Sen bir o zaman bir telefon numarası da ver de insanlar sana ulaşsın.
Tamam. Tabii.
Böyle e, meraklıları var çünkü. Bak bunu özel yaptırıyor değil mi bu adam? Şimdi merakından dolayı.
Evet. Daha bunun tam detayları bitmedi. İnce işçiliği bitmedi yani.
Tabii tabii o yapılır ya.
Yani şu anda ağırlıkları işte boyası, cilası biz tarla denemesi de yapacağız. Ha bir sıkıntımız yok.
He.
Malımızın peşindeyiz. Ama görüntülü olursa vatandaş daha iyi algılayabiliyor yani.
Peki buna sen garanti verebiliyor musun?
Tabii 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 biz garanti veriyoruz. Biz yaptığımız her işe garanti veriyoruz. Bizde yani atıyorum motor yaparsın, e, fabrika bir yıl verir, atıyorum iki yıl verir, biz de veriyoruz yani. Rektefe olaylarında e, elli saat bakım aralığında bu ayarı bizden, yağ değişimi müşteriden <laughs> olmak üzere öyle garantimizi veriyoruz yani.
İyi bir telefon numarası alalım da sana ulaşsın insanlar yani.
beş yüz otuz altı üç yüz yetmiş yetmiş dokuz seksen üç.
Evet arkadaşlar, e, Gümüşhacıköy Sanayi Sitesi'nde e, zaten direkt İstanbul yolunun girişinde e, Sinan Usta dediğiniz zaman çok...
Olmaz baba, kamyon niye kaldırıyor? Motora takmamız lazım. Ya bir dört lastiği zorlamasını görmen lazım.
Tamam, burayı iyi ya.
Olmaz, motora da motora.
Sonra bozulak motor motor alır o zaman.
doksan sekiz nasıl çeksin?
doksan sekizi geçmiş.
doksan sekizi getir abi bir yerinden.
Ne oldu?
He? Tamam. Tamam. Dört lastik tutuyor.
Yok ya,
Motora taksam da zorlatsam mı?
Evet arkadaşlar, yüz altmış beşlik yeni yapılan, ilk defa yapılan bir çift çeker. Massey Ferguson'dan hattatı. Şimdi e, test aşaması yapılıyor. Şimdi üç yüz doksan sekizi hattata. Şimdi yeni yapıldığı için tekerlerinin zorlanıp zorlanmadığını ilk defa.
Oy, çok güzel zorluyor ha. İyi zorluyor, iyi. İkimiz yarışıyoruz arkadaşlar. O diyor ben, tabii o elinden şey, ben çeneyle yapıyorum, o e, el becerisiyle yapıyor. İkimiz birbirimize yarışıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, Gümüşhacıköy sanayi sitesinden Çorum Sinan Usta'nın oradan hepinize e, bu belki daha traktör, belki tarla sürümleri olursa onları da videosunu çekeriz ama traktör çekişmelerini izleyeceksiniz videonun arasında. Çok güzel, gerçekten tavsiye ederim meraklılar için. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Serkan dayınızdan selamlar arkadaşlar.